Ver, ver babası.
Oğlum ne yiyorsun?
Baba mı yedirsin? Tamam, baba yedirsin. Aşkım öpermiş anne. Ay, ay, ay kurban olurum seni veren Allah. Oh.
Alo.
Alo. Ah, ah, ah. Yara mı olmuş annenin de suratı? Cici anne. <laughs> Öpeyim mi? Oh. Ha, yoğurt mu yaptın sen burayı? Yoğurt. Uykucuk geldi değil mi? Birazdan uyuyacağız.
Alo.
Öpücük ver anne.
Alo.
Evet annem. Öpücük ver anne.
Alo.
Hı? Öp anne. <laughs> Oh. <laughs> Oh. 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 Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Değil mi oğlum? <laughs>
Bize yok mu? Ah annesi.
Ali.
Ali. Bak bak bak.
Al annesi.
Oy. Heh. Babayı da öpecek mi annem babayı? Ver.
Bak.
Öp babayı.
<laughs> Onu, onu değil oğlum.
Öp. Kendini mi? <laughs>
<laughs> Onu değil, onu değil. Gel gel.
Öpsün, kendini öpüyor. Bırak.
Devam ediyor.